Diyorsunuz ki cüzi irademiz yok.
Evet.
Külli bir irade tarafından yönetiliyoruz ve aslında yazılım belli.
Tek irade var diyorum. Evet. Evet. Yazılım belli.
Biz peki kukla mıyız?
Eğer kendimiz bilmezsek öyle diyebiliriz.
Bu kendimizi peki bildiğimiz noktada o zaman bir irade yine giriyor işin içine. Cüzi irade minicik de olsa giriyor demek ki, değil mi? Doğru mu anlıyorum?
Şimdi e, hani bir, bir cümle var ya, Allah dilediğini hidayete erdirir.
Hmm. Dilediğini.
Dolayısıyla tabii senin zamanın geldiğinde, bak o zamanı da belirleyen sen değilsin.
Hı hı.
Sen yavaş yavaş açılmaya başlıyorsun. Yani sen o tüm duygularını ifşa ederek, yani tüm esmalarını hal ederek, yaşayarak burada aslında buraya yaklaşıyorsun.
Hı hı.
Yani bu oluyorsun.
Hı.
Yaşadıkça, bildikçe, tüm duygularını yaşayıp onları yönetebilir hale geldiğinde aslında buradaki bir şey seni ne yapıyor?
Yani Allah Hı hı.
Etkilemez oluyor.
Yani aslında e, Allah izin ver, verirse biz o cüzi iradeyi kullanabiliyoruz.
Evet.
Öyle mi?
Cüz iraden yok zaten.
Cüzi iradem yok.
Evet.
Hı.
Dolayısıyla sen burada zamanın geldiğinde işte hangi esma senden açılacaksa açılıyor. Başka bir deyişle o yansımalar zaten onun için varlar. Yani sen duygularını görebil diye. Yani şöyle düşün bak. <clears throat> Bu böyle daha iyi anlaşılacak. Şimdi gölge var ya orada.
Anladım şu an.
O gölgeyi böl e, yüz parçaya.
Hı hı.
Şimdi gölge gölge olduğunun farkında değil.
Evet.
Kendini var zannediyor. Dışarıda bir yansıması geliyor, onu suçluyor. Ya da işte gölge onu, ego ya o.
Hı hı.
Gölge onu suçluyor.
Hı hı.
Bir şekilde ne yapıyor? Suçluluk hissediyor. Ya da değersizlik hissediyor. Ya da bir şeyden korkuyor, değil mi?
Hı hı.
Onu yaşadı mı? Yaşıyor. Dolayısıyla onu yaşadığı zaman onu bünyesine bir katmış, öğrenmiş, bilmiş oluyor.
Anladım.
Dolayısıyla o karelerden biri ışık oluyor.
Hı.
Puzzle gibi düşün. Bir bak, bir, bir esması açığa çıktı, bir duygusunu bak gördü, yaşadı, fark etti, fark etti o duygusunu.
Hı hı.
Bir o dama gibi düşün, bir tanesi beyaza döndü, ışığa döndü. Sonra başka bir şeyi yaşadı, Mesela büyük konuştu, sonra başına geldiğini gördü.
Anladım.
Bir yerde kibirli davrandı, daha sonra o kibrin kendisini vurduğunu gördü. Ee, bir yerde yalan söyledi, başka bir şey yaşadı. Yaşadı, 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 yaşadı. Ne oldu? Tek tek o gölgedeki kareler ışık oldu. Ta ki son kırıntı, son gölge kalana kadar.
Hı hı.
O son gölge olduğunda perde kalkacak zaten.
Diyorsunuz ki her olan biten ya da işte e, karşımıza çıkan ve bizde bir duygu oluşturan her ne varsa aslında zamanı geldiği için, yani bir kendini gör diye çıkıyor meydana, öyle mi?
Evet. Yaşanıyor. Sebepsiz bir şey yok, tesadüf de yok.
Hmm. Evet.
Her ne geliyorsa bizim burada dikkat etmemiz gereken şey şu.
Hı hı.
Her zaman bütün videolarda altını çizdiğim bir şey. Hani bana en çok bu soru geldiği için e, soruyorum.
Hı.
Hocam e, ben bunu nasıl okuyacağım? Ben de diyorum ki çok basit. Duyguna bak. Duyguna bak. Yani orada ne hissediyorsun? Çünkü sen tam da o duyguyu yaşamak için o olayı yaşıyorsun.
Hı.
O duyguyu görmen, fark etmen ve dönüştürmen için yaşıyorsun.
Hı. Şimdi hocam, e, şimdi tabii bir sürü olumsuz görünen şey oluyor.
Evet.
Hani ben bu kadar bilgiden sonra tabii ki şunu diyorum, yani bir bakıyorum, yani ama artık şöyle okumuyorum.
Tamam.
Bir serinlik içinde, yani bir kalp serinliği içinde bakıyorum ve en sonunda şunu diyorum. Diyorum ki bütün bu olan bitenden Yaradan'ın haberi var ve Yaradan'ın izniyle oluyor hatta.
Harikasın.
Yani o zaman bir şey var burada, bir dakika yani.
Evet. Bak sebepsiz bir şey yoksa.
Evet. Tabii ki yani aslında biz bu programları biraz da hani bizi izleyenlere de e, ışık olsun, yani destek olsun diye de hani yapıyoruz ya. Hala da aman tanrım işte başlarım olumlamasına, başlarım kuantumuna, işte bu kadar kötü şey olurken işte bunlarla mı uğraşacağım ben diyen varsa, bazen geri vites yapan varsa, bazen böyle tam böyle bu çalışmalara başlamışken tekrar geri saran varsa filmi diye bir hatırlatma olsun diye aslında yapıyoruz biraz da bu programları.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
E, dolayısıyla da ben de yine evde vallahi aklıma geldiniz. Yani dedim ki hocam nasıl düşünüyor acaba bu kadar şey olurken filan.
Evet.
Herkes benim aynamsa şimdi işte bu e, atıyorum bu ekonomi de mi benim aynam? Biraz da oraya gelmek istiyorum.
Tamam.
Herkes bizim aynamız, okey. Peki bu gördüğümüz zamlar, işte gördüğümüz işte fahiş fiyatlar, alım gücünün zayıflaması. Mesela insanların alım gücünün zayıflaması.
Evet.
Bu da mı bir ayna?
Peki o zaman bunu e, biraz önceki söylediğim konuyu yavaş kapatarak bu tarafa doğru bir geçirelim.
Hı hı.
Şimdi bir şekilde dedik ya biraz önce, e, orada bir gölge var, burada da ben varım. Bir, bir, bir şey anlattık orada.
Hı hı.
Ne dedim burada? Onu şey yapan, yöneten bir egosu var.
Hı hı.
Ve buradaki kişi, gölgeden bahsediyorum. Kendini bildikçe, fark ettikçe, bütün duyguları yaşadıkça tüm gölgeyi kaldıracak, artık gölgesiz olacak. Yani tek olacak dedik değil mi?
Hı hı.
Şimdi her kişi hayatına bir bakacak. Bakın herkes. Şimdi bazılarımızın bazı esması güçlüdür.
Hı hı.
Mesela bazılarımız çok kızgındır. Bazılarımız çok fedakardır. Bazılarımız e, öğretmendir. Yani hepimizde bir, bir güçlü olan taraflarımız var.
Hı hı.
Şimdi ben buraya geldim. Ne için geldim? Biraz önce anlattığım gibi gölgeyi dama gibi düşün dedik ya, tek tek buldukça aydınlatıyoruz, buldukça aydınlatıyoruz dedik.
Evet.
Şimdi ben gölge tarafından bakıyorum şimdi. Fark ettim ki bu, bu dünya dediğim görüntü aslında tamamen hakiki olanın bu tarafa yansıtılan görüntüsü dedim değil mi?
Hı hı.
Yani işte illüzyon vesaire dedikleri zaten bu.
Hı hı.
Ama burada madde olarak varım da değil mi? Varım çünkü beş duyum var ve bu tarafı deneyimliyor gibi görünüyorum.
Hı hı.
Ama yine seninle birçok şeyde programda anlattığım bir şey var. Dedim ki bir varmış, bir yokmuş. Bir varmış, bir yokmuş. Masallar böyle başlıyor. Niye böyle başlıyor acaba?
Evet.
Bir var, kapattım, bir yok. Bak var, değil mi? Şimdi ne dedik? Ben kuantumsal tarafına bakıyorum değil mi? Ee, gözlemci etkisiyle bu gördüğüm alanı var ediyorum dedim değil mi?
Hı hı.
Ve bu alanı da hep anlattık. An be an değişiyor dedik değil mi? Buradaki gözlemci benim. Ben burada olduğum zaman bu hareket, bu var oluyor değil mi? Şimdi neyi bileceğim ben ilk önce? Ben artık biliyorum ki bu sinema perdesine, işte o gölge örneğini onun için verdim, yansıyan her şey, ben kendi içimde ne düşünürsem, ne hissedersem, hangi e, duyguyu hissedersem perdeye de o yansıyor.
Hı hı.
Şimdi bunu net olarak fark eden kişi, o farkındalığa ulaşmış ya da o bilince ulaşmış kişi zaten şöyle bakıyor. Neyi görüyorum, neyi ne kadar alıyorum, neyi kabul ediyorum. Çünkü diyor, öyle zamanlardan geçiyorum ki neredeyse bir şeyi düşündüğüm anda perdeme sokuyorum.
Hı hı.
Neredeyse bir şeyden korktuğum anda başıma çekiyorum.
Evet.
O zaman benim her sözüm, her düşüncem, her duygum çok kıymetli.
Dolayısıyla bu tarafta dedin ya, Serpil görmüyor mu? E, görüyor. Serpil görüyor ama onlara bir duygu verip besleyip varlık kazandırıp perdesine sokmuyor ki. Şöyle düşünelim. Ne dedik? Cennet cehennem burada deyip duruyoruz.
Hı hı.
Değil mi? Ya nasıl cennet cehennem burada olabilir ki düşünecek olsak?
Değil mi? Değil mi?
Burada evet.
Ha.
Ama bunu gerçekten nasıl anlıyoruz?
Evet.
Olay şu. Elma bak. Gene elma. Cennet cehennem ortadan böldük ya.
Hı hı.
Hani ne dedik? Aslında bir dedik değil mi? Şimdi dolayısıyla aslında cehennem belki de hiç var olmadı. Ben var zannettim. Aslında hiç var olmadı. Peki nerede var ettim? Zihnimde. Nasıl var ettim? Düşünerek, üzülerek, acı çekerek, korkarak o cehennemi zihnimin içinde var ettim. Yani zihnimin içinde oynattığım bir sinema perdesine bakıyorum gibi düşün. Sonra biraz uyandım. Bunun buraya yansıdığını fark ettim. Sonra baktım ki bir evde oturuyorum. Ev üç katlı ya da beş katlı. Şimdi ben beşinci kata yükselince birdenbire önümde böyle bir deniz manzarası açıldı. Deniz üzerinde yelkenliler görüyorum, ağaçlar, çiçekler görüyorum. Ve her gün pencereden baktığımda dünya bir penceredir. Her gelen bakar geçer. Var ya öyle bir cümle.
Hı hı.
Bakıyorum, Allah'ım diyorum, nasıl güzel bir dünyada yaşıyorum. İşte burası cennet diyorum. Çünkü mavi deniz üzerinde yelkenliler, orada kuş sesleri duyuyorum. Çok sevdiğim biriyle belki bir sohbet edip kahve içiyorum. Çok sevdiğim bir meyveyi yiyorum o anda. Nasıl güzel bir şey diyorum. Fakat bir bakıyorum birinci katta birisi oturuyor. Ve onun önüne de işte iki katlı bir ev varmış. Onun önünü tamamen kapamış.
Kapatmış.
O birinci katta oturan önündeki evin içine baktığında, çünkü çok dipdibeler, baktığında evin içindeki kavgayı görüyor. Savaşı görüyor. İşte e, hayvanlarına eziyet ettiğini görüyor ve çok üzülüyor orada. Dolayısıyla sen birinci katta olduğun müddetçe o evdeki tüm kavgaya, tüm şiddete, tüm üzüntüye ve acıya şahit olacaksın.
Hı hı.
Ne zamana kadar? Bak o oluyor, ben değil. Ne zamana kadar? Sen ay ben sıkıldım ve yoruldum burada bunları görmekten, onlar için acı çekmekten, üzülmekten diyene kadar.
Hı.
O zaman ben sana diyeceğim ki niye orada oturuyorsun Ayşe? Ya senin oturduğun yer birinci kat ve önünü bu ev kapamış.
Hı.
O evde de kötü bir komşu var.
Sen talep edene kadar, öyle mi?
Evet. Evet.
Hı.
Bak bunun üçüncü katından itibaren Bak üçüncü katta bitti o cehennem. Üç katta sana bunu gösteriyor. Üçüncü boyut.
Hı hı.
Fakat bunun üst boyutu da var. Bak cennet cehennem burada. Bak aynı binanın içindeyiz değil mi?
Hı hı.
İkimiz de aynı yerdeyiz.
Evet.
Fakat ben baktığımda onların o gürültüsünü duymuyorum.
Hı.
Sen kendine bir sor. Ben niye? Uzağa gitme. Şu anda bir apartmanda oturup da komşusunu şikayet edenler de bir sorsun. Ben o gürültüyü niye duyuyorum? O kavgaya niye şahit oluyorum diye sorsunlar.
Kesinlikle. Doğru.
Anlıyor musun?
Evet, çok güzel örnekti bu.
Ha, dolayısıyla sen üst kata çıktıkça, bir, bir yukarıya bir yukarıya çıktıkça senin manzaran değişir.
Evet. Hı hı. Evet.
Senin manzaran değiştiğinde manzarana denk gelen bir şeyde elbette ki elinden geleni yaparsın, yardımcı olursun. Fakat birinci kattaki Ayşe oradan çıkmak istemiyorsa benim yapabileceğim bir şey yok.
Doğru.
Ayşe diyecek ki ya Serpil oraya nasıl çıktın? Ya da ben buradan nasıl çıkarım? Ben de diyeceğim ki Ayşe bilincini değiştir.
Hı hı.
Senin soruya geliyorum. Bilincini değiştir. Biraz farklı düşün. Bak dış dünyanı kendin yansıtıyorsun. Bu artık tanrısal insan bilincidir. Biraz daha üst perdeden düşün. Biraz daha kır zincirlerini. Geldik mi aradaki zihin perdesini?
Hı hı.
Ayşe doldurmuş zaten kendi sayfasını. Yapamam, edemem, baş edemem, para kazanamam gibi. Onun kodları o kadar dolu ki.
Hı hı.
Ne oluyor? O zaman Ayşe'ye ben ne kadar yardımcı da olsam o perdeyi geçemiyor. Ben çıkamam. Çünkü ben para kazanamam ya da benim param yok diyor. Ben de diyorum ki para sensin. <laughs> Bak bende ne varsa yansıtan, onu bir projeksiyon gibi düşün.
Hı hı.
Aynı projeksiyon, o ışık sende de var diyorum. Sadece sen onu doğru kullanacaksın.
Evet.